Türkiye'de üç tane büyük santrfor var. Dzeko, Aboubakar ve Icardi. Ghezzal'ın karşılaşacağı bölge muhtemelen zayıf noktalarından bir tanesidir. Fakat yani bu üçlü Galatasaray hücum akışını doğrudan etkileyecek olan üçlü bir önceki maçtan daha fazla performans alır. Mertens oynarsa ondan da, Kerem oynarsa ondan da. Barış Alper'in şu anda bir tane eksiği kaldı bu bahsettiğimiz rolü yapması adına. Aboubakar'ı hem asistler olarak kullanıyor hem golcü olarak kullanıyor. Yani Aboubakar kendi kendine asist yapıyor. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Hikmet Pınarbaş ben. Topsuz Oyun'un derbi özel bölümüyle karşınızdayız. Beşiktaş Şenol Hoca'nın ayrılığının akabinde geçici olarak getirdiğini düşündüğümüz Burak Yılmaz yönetiminde seçime kadar devam edeceği söylendi. Beşiktaş'ta da e, ligin akıbetinden daha çok kongrenin akıbetiyle alakalı tartışmalar mevcut şu anda. Galatasaray milli aranın akabinde Beşiktaş derbisine çıkacak. Galatasaray açısından da beklenen maçlardan bir tanesi. Beşiktaş İstanbulspor'u iki sıfır yenerek e, milli araya girmişti. Bu noktada bayağı bir güç topladı diyebiliriz. Çünkü Beşiktaş'ın takım içerisindeki dinamiklerinde de, oyuncular arası diyalogta da, teknik ekiple yaşanan kopukluklarda da çok ciddi anlamda saha içerisine yansımaları olduğunu, bundan dolayı sıkıntılar yaşadığını görmüştük. İsterseniz birazcık Beşiktaş'tan, Beşiktaş'ın artılarından, eksilerinden, Galatasaray'ın bu maçla alakalı planının ne olduğundan bahsedelim. Beşiktaş kalede bir yerli oyuncu oynatacak. Mert yetişirse muhtemelen Mert oynar. Savunmada Necip'in oynama ihtimali yüksek olur. Orta sahada da Salih kesilmeyecek oyunculardan bir tanesi olur. Şimdi bu üçlünün akabinde takımı nasıl dizip nasıl dizayn edecek onu değerlendirmek lazım. Beşiktaş'ın sol stoperinde Koli ya da Amartey yer alacaktır muhtemelen. Hem Koli hem Amartey'i birlikte kullanma ihtimalini ben biraz daha e, zayıf gibi görüyorum. Çünkü Beşiktaş'a ön alan baskısı yapması muhtemel durumlarda, Galatasaray'ın Beşiktaş'a ön tarafta bastığı pozisyonlarda ikisi de sıkıntı yaşayabilecek türde oyuncular. Amartey'nin ekseni etrafındaki dönüşü vesaire birazcık daha ağır olmasından dolayı burada Necip çok sürpriz olmaz gibi görünüyor. Hacı Ahmetoviç'i kendi kalesine döndürmeden topla buluşturması gereken bir kurguyla yer alması gerekiyor Beşiktaş'ın. O yüzden Salih'i biraz daha sağ iç koridorda sık sık geriye çekilirken görebiliriz. Ya da savunmadan uzun topla Ghezzal'ı buluşturup ondan sonra arkadan gelen oyuncuları ön sete yerleştirip Hacı Ahmetoviç'i e, şut pası atacak olan oyuncu olarak sette değerlendirmesi mümkün olabilir. Aboubakar zaten değişmeyecek olan isim. Sol tarafta birazcık tartışmalı olabilir. İşte Cenk mi oynar, Muleka mı oynar? Orada teknik ekibin hafta içerisindeki performanslara göre değerlendirmesiyle e, netice bulacaktır tercih. Beşiktaş'ın hücum odağı genel itibariyle Ghezzal'la oynadığında, Raşit Say'la oynadığında da öyle, fakat Ghezzal'la oynadığında daha bariz bir şekilde diğer kanada oranla yüzde on daha fazla sağ taraftan gittiğini görüyoruz. Arka tarafta Rozier daha defansif pozisyonda yer alıyor. Sağ içte de Salih Uçan'ın varlığı sağ uç, yani sağ açık oyuncusunun daha fazla serbest alıp daha fazla inisiyatif kullanabilmesine serbesti yaratıyor. Galatasaray'ın e, zayıf noktası neresi derseniz Ghezzal'ın karşılaşacağı bölge muhtemelen zayıf noktalarından bir tanesidir. Fakat orayı da çok iyi süpüren bir Abdülkerim var. Sol bek kim olursa olsun, Kazımcan da olsa, e, Angelino da olsa Abdülkerim herkesi süpürebilecek kadar yüksek e, performansla oynuyor. O yüzden Beşiktaş'ın birincil hedefi daha çok yatay driplinglerle Galatasaray'ın yerleşik savunma kurgusunu bozmaya yönelik olacaktır diye düşünüyorum. Burak Hoca'nın bunun üstüne odaklandığını düşünüyorum. Gedson Fernandes'in savunmadan top almaya gelen oyuncu değil, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye topu geçirmeye çalışan oyunculardan bir tanesi olması gerekiyor Beşiktaş sağ tarafta topla oynarken. Galatasaray'ın e, orta sahası oldukça kuvvetli fakat dört iki üç bir kurgusunun zaten olağan yapısından dolayı Galatasaray merkezi üç kişiyle değil iki kişiyle kapatmak durumunda kalıyor. O zaman Torreira ile Gedson'u eşleştirme ihtimali söz konusu olabilir. Torreira'nın yanında oynayacak olan oyuncunun da tek defansif orta saha gibi süpürüyor olması gerekiyor. Ben Torreira'nın normal olması gereken yerinde kalıp yanında oynayacak oyuncunun biraz daha ön planda baskıya dahil edilmesinin daha net çözümler yaratacağını düşünüyorum. Önde baskıyı takım kurgusunu öne çekerek Beşiktaş'ın üstüne doğru gelen takımlar Beşiktaş'a hep problem yaşattılar. Hacı Ahmetoviç'i bu baskıdan kurtarmak için Rose'yi çizgiye bastırıp, kanat oyuncusunu içeri çektirip, Salih'i merkeze yanaştırıp Hacı Ahmetoviç'i buralarda topla buluşturmaya çalıştı Beşiktaş. Şenol Hoca döneminde birçok kez bunu denedi. Bu da tamamıyla ön alan baskısını biraz daha geniş perspektifte yapmaya zorlamak rakibi. E, Burak Hoca'nın bu stratejiyi maçın belli kesitlerinde uygulama ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Fakat Galatasaray'ın en güçlü olduğu bölgelerden bir tanesi. Gerek Zaha oynadığında, gerek Kerem oynadığında en baskın yönlerinden bir tanesi Galatasaray'ın şu sol iç ve dış koridorlar. Şurası dikdörtgen şeklinde çok efektif ve aktif olarak kullandığı bölge. Hacı Ahmetoviç'i baskıdan kurtarmaya çalışırken daha yoğun bir baskının içine atmış olabilirsiniz. Tabii maç içerisinde değişebilir pozisyonlar ama Beşiktaş'ın da kendi silahlarını doğru noktada topla buluşturması lazım. İstanbulspor zaten oyunu tamamıyla kendi ceza sahası içerisinde kabul eden bir takım olduğu için Beşiktaş yüzde altmış beş topla oynadı ama yüzde altmış beş topla oynamaya kıyasla kaleye gerektiği kadar sayıda gidemediğini düşünüyorum ben Beşiktaş'ın. Normal şartlar altında bu kadar fazla topla oynayan, beş yüzün üzerinde pas yapan, oyun merkez yoğunluğu şuralara yığmış bir takımın çok düşük isabetli şut sayısı var. Şut tabii atılan şutların içerisinde şu bölgelerden atılan şutlar da var. Onları da düştüğümüz zaman ceza sahası ve yakın çevresinde Beşiktaş'ın çok fazla pozisyon bulamadığını söylemek mümkün. Türkiye'de üç tane büyük santrifor var. Dzeko, Aboubakar ve Icardi. Kendi etkin alanlarında En fazla oynayıp da kendi etki alanları içerisinde yüksek performans gösteren bu üç ismin içerisinde net olarak Icardi'dir. Aboubakar genelde pozisyon hazırladığınız zaman mükemmel bitiren bir adam. Aboubakar'ı şuralarda topla buluşturursanız, şuralarda topla buluşturursanız, yay civarı ve penaltı noktasında topla buluşturursanız yüzde elliye yakın seviyede, yani yakaladığın, yakaladığı üç pozisyonun iki tanesine yakınını gole çevirecek kalitede bir oyuncu. Fakat Aboubakar Beşiktaş'ın hem kadro kalitesizliğinden hem de kurgusunun sürdürülebilir olmasını sağlayacak oyuncu yapısına sahip olmadığından dolayı Aboubakar'ı hem asistler olarak kullanıyor hem golcü olarak kullanıyor. Yani Aboubakar kendi kendine asist yapıyor. Tek başına hücumu sırtında taşıyor. Cenk'le oynadığı pozisyonlarda Cenk'e attırdığı gollere de bakarsanız mesela normal şartlar altında orayı bir ofansif sekizle ya da on numarayla götürürsünüz ama Aboubakar sık sık ceza sahası dışına çıkıyor. Buralarda topla buluşuyor. Zaten Mert oynadığında Beşiktaş'ın en net kurgularından bir tanesi Aboubakar'ı şu bölgeye çekmek, Aboubakar'a uzun topla çıkmak, o sırada bekini çizgiye bastırıp kanat oyuncusunu içeri doğru kat ettirmek ve arkadan gelen Gedson Fernandes'le düşenleri toplamak. Bütün kurgular Aboubakar üstünde yoğunlaşıyor. Beşiktaş'ın Aboubakar'ı kendi etki alanı içerisinde aktif olarak kullanacağı bir kurgusu henüz yok. Sezon sonuna kadar olabilir mi? Onda da şüpheliyim. Derbinin avantajlı tarafının Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Galatasaray sezona yine birçok bilinmeyenle bireysel performansları takım içerisindeki kurguya nasıl adapte edebilirim süreciyle uğraştı. Bu zaten iskeleti sık sık değişen takımların temel rahatsızlıklarından bir tanesidir ama takımın başında Okan Hoca gibi birisinin de olması, herkesle bireysel olarak ilgilenen bir profil olması, herkesten maksimum düzeyde verimi nasıl alabileceğini bir şekilde, belki lig içerisinde ama bir şekilde bulan bir teknik direktör olması Galatasaray'ın şu süreci çok düşük kayıpla atlatabilmesini sağladı. Beşiktaş maçı maçı itibariyle bundan sonraki haftalarda Beşiktaş maçında e, olası bir beraberlik söz konusu olsa bile oyun anlamında ben şimdiye kadar sahaya tırnak içinde koymak istediklerinin belli seviyesini koyabileceğini düşünüyorum. Takımda oynayacak oyunculardan da bağımsız. Ndombele oynarsa ondan da bir önceki maçtan daha fazla performans alır. Mertens oynarsa ondan da, Kerem oynarsa ondan da. Yani bu üçlü Galatasaray hücum akışını doğrudan etkileyecek olan üçlü. Icardi'nin zaten performansından çok fazla söz etmeye gerek yok. Adam penaltı kaçırıyor, arkasından Manchester United'a da atıyor. O bambaşka bir seviye, bambaşka bir golcü. Galatasaray sağ kanadında ben Tete yerine Barış'la başlama ihtimalini yüksek görüyorum. Beşiktaş'ın savunmasını çok geride kuracağını, bazı oyunun kesitlerinde kuracağını düşündüğüm için iç koridorlara en iyi koşu atan oyunculardan bir tanesi Barış. Tete oynadığı zaman daha çok oyun kurucu gibi oynayıp iç koridora sıkça yaklaşıp burada rakibin orta saha ve kanat oyuncusunun merkezine doğru yerleşip buralarda top alıp rakibin iç koridor dengesini bozmaya çalışan bir profilde oynadığını, Barış Alper'in oynadığında ise direkt şuraları, şuraları hedeflediğini düşünüyorum. Ve bunu zaten santrfor göreviyle sahaya çıktığı milli maçlarda da gösteriyor. Barış Alper'in şu anda bir tane eksiği kaldı bu bahsettiğimiz rolü yapması adına. Barış Alper topun kesinlikle kendisine geleceğini düşünerek hareket ediyor mesela. Şuraya o koşuyu atıyor ama kendisi topu aldıktan sonra nasıl daha iyi sonuca gidebilecekse o şekilde vücut pozisyonunu ayarlıyor. Topun kendisine gelmeme olasılığına çok uygun hareket ettiğini söylemek mümkün değil. Oyunun daha çok kendisinden sonraki kısmına odaklandığı için kendisinden önceki kısma kıyasla birazcık daha arkadaşını e, zora sokmuş oluyor bu pozisyonlarda. Barış zaten şuralarda da buluşsa bu koşuyu atabilecek bir oyuncu. Ama gidip daha konforlu, daha rahat bir pozisyonda topla buluşayım dediğinde bazen arka, ona pas atacak olan arkadaşının açısını ve metrajını uzat, uzatmış olabiliyor. Bu e, varyasyonları da Barış Alper oynarsa Beşiktaş maçında sıkça daha olgun vaziyette görebiliriz. Beşiktaş'ın en zayıf noktası penaltı noktasıyla yayın biraz daha önü. Şu kısım. Burada Beşiktaş net olarak savunma yapmıyor. Savunmasını geriye doğru yaklaştırmak zorunda dediğim kısım bu. Beşiktaş bu bölgeye sayıca daha fazla adamın girebileceği zamanı yaratabilmek için rakibi yüzü dönük şekilde karşılayıp rakibinin kendi üstüne kat etmesini istiyor. Bu zaman dilimi içerisinde Gedson'u, Amir'i ve Salih'i buralara yerleştirmeye çalışıyor. Ya da Salih Rosier'nin boşalttığı alana doğru yerleşmeye çalışıyor. Şu şekilde bir kurgu oluşturmaya çalışıyor. Sayısal çoğunlukla o bölgede savunma yapmaya çalışıyor. Çünkü nitelik bazında Beşiktaş'ta şu bölgenin savunmasını doğru şekilde yapabilecek bir oyuncu yok. Hacı Ahmetoviç oyunun evet e, topsuz savunmasında da, birebir mücadelelerde de, topun kendisinde olduğu pozisyonlardaki parametrelerinde de ortalama seviyenin üstünde. İyi bir oyuncu Hacı Ahmetoviç. Fakat Hacı Ahmetoviç net bir kesici değil, fizik gücüyle caydırıcı değil. Hacı Ahmetoviç'in alabileceği ikili mücadeleleri düşünelim. Alamadıklarını düşünelim. Alamadıklarının büyük çoğunluğu şu bölgede geriye doğru koşarken müdahale etmesi gereken pozisyonlar. Hafta sonu bizi oldukça keyifli bir derbi bekliyor. Bana göre oyun anlamında ilk on beş yirmi dakika bir anda böyle birden beşe çıkan bir efor süreci görebiliriz. Ondan sonra devreyi kapatana kadar iki takımın da sıkça birbirini yoklamaya çalıştığı, Galatasaray'ın skor almaya çalıştığı, Beşiktaş'ın da açıklardan vurmaya çalıştığı bir süreç yaşarız muhtemelen. elli beş altmış beş arasında Beşiktaş'ın yapacakları Galatasaray maçının skorunu belirleyecek olandır. Çünkü Galatasaray'ın birinci planının son periyodu elli beşe kadar geliyor. elli beşten altmış, altmış iki, altmış beş arası artık Galatasaray'ın kurgusunu değiştirmenin altyapısını yaptığı zaman dilimleri oluyor. altmış altmış beşten sonra bambaşka bir kurguyla rakibin karşısına çıkıyor. Beşiktaş'ın bu iki periyot arasındaki zaman dilimini çok doğru değerlendirebilecek bir maç sistematiğiyle sahada yer alması lazım.
Bakalım Burak Hoca bu önemli sınavı geçebilecek mi? Okan Hoca'nın mutlaka yine Beşiktaş'ın eksi yönlerine özel yaptığı çalışmalar vardır. Önde baskı uygulanacağı zaman savunma maksimum düzeyde ön plana çıkacaktır. Davinson Sanchez'in varlığı zaten sık sık bahsediyoruz. Galatasaray savunmasını on beş metre, yirmi metre daha öne kurmasını sağlıyor Davinson Sanchez. Beşiktaş'a karşı da bu yarı sahada uygulanacak pas kanalları kapatan bağlantılar Beşiktaş'ı bireysel olarak driplingler yapmaya, adam eksiltmeye, kendi bölgesinin dışında topla buluşmaya itecektir. Zaten rakibinize bunu dikte ettiğiniz zaman onun planının yüzde ellisini de bloke etmiş oluyorsunuz. O yüzden ben Galatasaray'ı avantajlı olarak görüyorum. Önümüzdeki programlarda yeniden görüşmek ümidiyle hoşça kalın.